Bu konuda çok işimize yarıyor. Şimdi şöyle hızlı bir şekilde depremle ilgili uygulamalardan birkaç tane örnek üzerine tıklayın mesela bakalım. Burası neresi? Hatay etiketinde yazıyor. Antakya Kisecik'teki yer. Niye bilmiyor? Evet. Burası deprem kanunuyla orman sınırları dışına çıkarılan yerlerden bir kısmı. Şöyle birkaç tane daha örnek bakalım.
Örnekleri sağ alt köşeye doğru gösterirsen şu lekeden dolayı daha iyi olur.
O leke hala mı var ya?
Yani sağ alt köşeye doğru çekersen sağ ve aşağı.
Tamam.
Evet, öyle iyi.
Şimdi burası neresiymiş? Etiketine bakalım. Malatya Battalgazi Bahçebaşı Mahallesi'nde. Şöyle biraz daha yanaşacağım ama bu tekerlek çalışmıyor herhalde. Yanaştı. Şöyle bakarsanız som orman, ağaçlandırılmış saha, binbir emekle yetiştirilmiş orman. Burası deprem nedeniyle çıkan kanunda orman sınırları dışına çıkarılmış. Ama ne diyordu kanunda? İşte burası üzerinde fiilen orman örtüsü olmayan yerler çıkarılır diyordu. Birkaç tane de şöyle örnek göstereyim. Alanların büyüklüğüyle ilgili, miktarlarıyla ilgili de görselleri göstereceğim. Yine burası neresi? Adıyaman Merkez İndere. Burası da orman sınırları dışına çıkarılan yerler. Şöyle yanaşayım biraz. Şöyle görüyorsunuz full som orman ağaçlandırma sahaları. Başarılı ağaçlandırma sahaları. Şimdi Kızılcahamam'daki bir örneği size göstermek istiyorum. Kızılcahamam Ek 16 çalışmasının olduğu yer. Hem Ek 16 var, hem orman kadastrosu var, hem 2B var. Burada köşe sarının kenarına denk geldi mi Yok Günal Bey?
Evet, biraz sağ aşağı tamam.
Yeterli mi?
İyi.
Şimdi yer altları biraz engel oldu ama şuradan bakarsanız yeşil olanlar ormanlar, kırmızı olanlar 2B, orman sınırları şöyle yaklaşayım biraz daha. Şu kırmızıyı da içine alacak şekilde geçiyordu. Şu kırmızı olanlar 2B ile çıkarılan yer. Bakın orman sınırına şöyle biraz daha yaklaşayım. Şurayı görüyorsunuz.
Mahalle var orada.
Evet, burası 2B'de çıkarıldı. Şu parça çıkarıldı, şu parça çıkarıldı. Ek 16'ları şimdi işaretleyelim. Şu turuncu olanlar da Ek 16. İlave olarak bakın. Tekerlek niye çalışmıyor?
Yani onlara ilave olarak kalan parçalardan küçük küçük parçaları Ek 16 olarak çıkarmışlar ilave olarak bakın.
2B'ler de küçük küçük üçgen, üzerinde yerleşim yok. Tarla, bağ, bahçe yok.
Var olan da var. Tarla, bağ, bahçe olan da var.
Yani o 2B, o kare olan 2B şimdi üzeri orman yok mu?
Yerleşim olan da var. Evet. Orman var. O orman olan yerler kullanım kadastrosuyla tekrar geri alınıyor. O ayrı bir kanun maddesi. Ama şu evler çıkarılmış oldu. Bakın bir tane daha Ek 16 vardı. Nerede o? Evet. En büyük Ek 16 burası. Hatta şurada bir binanın neredeyse üçte biri içine girmiş bakın. Şu binanın üçte biri, üçte ikisi ormanda kalmış. Onu Ek 16 olarak çıkarmışlar.
Yani kafalarına göre işlerine gelen yeri çıkarmışlar.
Bakın şu binaya saçağından çaprazından kesmiş. Yani orman hattı düz geçtiği için şöyle köşeden ormanda kalan kısmını Ek 16 ile çıkarmışlar. Şurayı da aynı şekilde bakın.
Peki hocam o orman hattını geçiren arkadaş o evin üstünden niye geçirmiş?
Evet.
Acaba orman sınırı mı hatalı,
Ha,
Evet.
ev mi ormana yakın?
yani orman hatalı orman sınırını düzeltmek için mi yapmışlar acaba onu?
Şimdi geçmişe dönük Google haritası müsaade etse ve o fotoğraflara baksak, o evlerin yapılış tarihine bakarsak yeni yapılmış. Maalesef sonradan yapılmış.
Ha, ev sonradan yapılmış.
Yani siz sınırı geçtiniz, bir ev yaparken ne yaparsın? Mühendis getirirsin, bu sınırları bana göster dersin. O sınırlar içinde mi kalıyor, dışında mı kalıyor? Ona göre evini yaparsın. Ama bizde öyle olmuyor. Yapanın yanına kar kaldığı için, hani örnek vergiyi vermeyenin yanına kar kaldığı için bu da yapanın yanına kar kalmış şu anda.
TOKİ mi yoksa onlar?
TOKİ var mı bilmiyorum. TOKİ evlerinden de olabilir.
Bunlar 2B dahilinde mi sınırlar çıkar?
Şu turuncular Ek 16. Cumhurbaşkanı kararıyla çıkarılan yerler. Şimdi bunları anlattıktan sonra fazla uzun zamanınızı almak istemiyorum. Birinci K, 1K bendiyle ilgili bir örnek vereyim. Ankara'da Şehit Ali Mahallesi. Hani orman saymadık dedim ya. Onu saymayan kişi benim. Burada orman kadastrosunu yaptım. Bir K bendi gereği burası orman sayılamayacağı olduğuna karar verildi diye tutanak altına aldım maalesef. Şu gördüğünüz yerler isim vermem kanunen yasak ama bir şirketin sahası. Şöyle alanlarına bakarsak bakın 189 dönümlük bir parsel sadece.
Esmesen
Şimdi bir şey demiyorum. Bakın burası 49 dönümlük bir parsel. Toplamı 100 hektarın üzerinde bir saha. Som orman, ağaçlandırılmış. Ama Orman Kanunu 1. maddesinde ekim ve dikim yoluyla ağaçlandırıldığı için, şahıs parsellerine ait olduğu için veya özel hukuk tüzel kişilerine ait olduğu için orman sayılmaz dediği için biz burayı orman sayamadık.
Şimdi bunları da hızlı bir şekilde geçelim. Ek 18 ile ilgili Nusretiye Mahallesi'ni göstereyim. Burası Nusretiye Mahallesi'nin orman alanı. Şu Kartepe Kayak Merkezi'nin olduğu yer. Şuradaki evler. Şöyle bakarsanız göl manzaralı evler. Maalesef işte buralar yanan alan olmasına rağmen sadece buraya özgü çıkan kanun gereğince orman sınırları dışına çıkarılabilecek yer. Devam edelim. Ek 19'la ilgili bu Nusretiye miydi? Bunu yanlış yaptık. Ek 20'ye geçelim. Dedik ki hususi orman olan yerleri hususi ormandan çıkarıyoruz. Yine burası ben kendi yaptığım bir çalışma olduğu için öyle gösteriyorum. Ankara Çubuk'ta aşağı Obruk Mahallesi'nde bir yer. Kalıntı orman denebilecek özellikle bir yer. Kara çamlar var, çok yaşlı çamların olduğu yer. Şu turuncu gördüğünüz yerlerin hepsi tapulu. Hepsi şahsı adına tapulu. Doğal olarak biz burayı hususi orman yaptık. Bütün olarak değerlendirdik, hususi orman yaptık. Şimdi çıkan kanun ek 20'ye diyor ki burayı diyor tekrar diyor parsel bazında değerlendir diyor. 3 hektarın altındaysa diyor burayı orman sayma diyor. Bakalım şimdi kaç tane 3 hektarın üzerinde var? 27 dönüm. Bu yok. Şurada bakalım. 21 dönüm.
O yoksa bir tek üstteki olur. En son o ve üstündeki.
Evet, bir tek bu kalıyor 41 dönüm.
Üstündeki.
Bir de şu.
Hı hı.
Bu da 68 dönüm. İki tane, evet, iki tane hususi orman kalıyor geriye. Yani bu ormanları orman saymaktan çıkarıyoruz. Bu ek 20'ye göre. Tabii bunlarla sınırlı değil. Hemen hızlı bir şekilde ormanların değişimiyle ilgili de bir görsel göstermek istiyorum. Süreç içinde nasıl değişiyor? Birkaç slaytımız daha var bundan sonra. Onun için zamanınızı aldık, kusura bakmayın, iyi planlayamadım. Şimdi şöyle bakalım. Google bu imkanı veriyor bize. Buranın geçmişten bugüne gelen durumunu görmek için Google'a şöyle bakıyoruz. Bakın, yeşil olan orman sınırı. Orman sınırı içinde iyice dikkatli bakın arkadaşlar.
Neresi hocam burası?
Burası neresi? Hemen üzerine tıklayalım. Antalya Manavgat Hisar Mahallesi'nde ne yazıyor? Çam Ormanı ve Kargir Bina. Mevkisi neymiş? Türkmenbeli mevkisi. Antalya. Şimdi orman sayılan alana dikkatli bakıyoruz. Nereye gitti? Şurada.
Evet, 2009'daki durumu. Bakalım. Bakın 2011'deki durumu. Şurada gittikçe açılıyor, görüyorsunuz. Sonra tekrar ormanlaşmış. 2011 devam. Devam. Ne oldu? Allah'ın bir lütfu oldu bakın. Yangın çıktı. 2014'te tekrar yangın. Yanan alan bu şekilde temizlendi. Devam ediyoruz. 2014. 2015'e bakıyoruz. Evet, devam. 16. Biraz daha devam. 17. Bakın yollar açıldı. Evet. Nasıl güzel oldu değil mi?
Tertemiz.
Evet arkadaşlar. Süreç içindeki değişimi de görmek açısından hani yanan alanlarda hiçbir şey yapılamıyordu ya. Son durumunu görüyorsunuz neler yapılabildiğini.
Kanser gibi insan.
Efendim?
Kanser gibi insan.
Evet. Ama işte bunu anlatsak bu görüntü kadar güzel anlatamayız. Görüntü her şeyi anlatıyor. Yıllara göre değişimini anlatıyor. Çok zamanınızı almayayım. Şimdi bir de geçen yıllarda çok gündemdeydi, şimdi gündemden düştü. İzin sahaları. Orman alanlarında en büyük zararı veren konulardan birisi de bu izin sahaları. Maalesef. Bakın, Ankara'dan örnek vereceğim size. Şu gördüğünüz yer mezarlık.
Hangi mezarlık?
Şimdi bakacağız. Ankara Yeni Mahalle İvedik Köyü. Bakın şöyle. Bildiğiniz mezarlık.
Karşıyaka mezarlığı.
Karşıyaka mezarlığı. Evet. Cinsine bakalım. Neymiş bunun cinsi? Orman. Ama şu anda fiilen mezarlık. Yine yayla alanı. Bu da Osmaniye merkezin Zorkun Yaylası. Şöyle bakın. Oradaki yaylacılık mantığı ben bir Karadenizli olarak bizim yaylacılık mantığından çok ters. Akdeniz'deki yaylacılık mantığı. Biz Karadenizliler Yayla dediğimiz zaman hayvanların yayıldığı yer anlarız. O hayvanların otlatıldığı yer. Ama Akdeniz'de yayladan anlaşılan o sinekten, nemden, rutubetten kaçmak için insanların yayıldığı yer demeyeyim de <laughs> evet ormana <laughs> öyle bir durum maalesef.
Hayvanlar yayıldığı yer.
Bu yer çok ilginç bir yer. Bir orman işletme müdürü intihar etti. Burayla ilgili soruşturma açıldı. Ben de bir iki kişiydim orada, gittik, görev yaptık. Öyle bir tane, üç tane falan binadan bahsetmiyoruz. 20 bin tane binadan bahsediyoruz. Şöyle yaklaştıkça kum gibi ve birçoğu da orman, som ormanın, üç kapalı ormanın altında binalar. Ve bu tamamen öyle bir şey ki şu siyasi parti, şu görüş falan değil. Herkesin var burada yeri. Her siyasi partinin ilçe başkanı, il başkanı hepsinin de yeri var. Hatta ormanda çalışanların bile yeri var. Çok net. Onu da söyleyeyim. Kendimize de.
Siyasetçiler o yüzden siyasetçi zaten.
Evet. Ne oldu biliyor musunuz burayla ilgili?
Neden intihar etti?
Evet. Dinlemeye takıldı. Tabii bu bir yıllık, iki yıllık olmuş olay değil. 1950'lerden beri binalar yapılıyor, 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 yapılıyor. Herkes oraya evini kuruyor, baraka kuruyor. Önce ne yapıyor? Bir çadır kuruyor. Çadırın etrafında bir işte tuvalet yapacağım diye bir yer, dört köşe bezle çeviriyor. Ondan sonra getiriyor oraya iki tane kazık dikiyor. Ondan sonra üç tane biriket dikiyor derken bir dahaki sene yavaş yavaş bina olmuş oluyor. Ama bu yılların getirdiği bir birikim o tarihte dinlemeye takılıyor. Dinlemede işte vatandaşın biri talepte bulunmuş. Bilmiyorum kafana göre git yap falan gibi bir şeyler mi söylemiş? Ne söylemişse işte ondan dolayı müfettiş soruşturması şu bu. Tabii gittik. 1500'ün üzerinde yerle ilgili mahkemenin yıkım kararı var. 1500'ün üzerinde yer. Bu sadece mahkeme kararıyla yıkılması karar altına alınmış yerler. Müfettiş dedi ki bunları niye yıkmadınız? İşte nasıl yıkalım yani, oradaki bakıyor 1500, burada binlerce ev var, hangi birini nasıl yıkacağız falan. Tamam dedi müfettiş, hemen yıkımı başlatıyoruz dedi. Yıkım nereden başlayacak? İlk ormanın bir tane barakası vardı orada. İlk bu binadan başlayacağız dediler. Tamam, yıkımı uygulayacak, mecbur uygulanacak. Dozeri getirdiler, güvenlik önlemlerini aldılar. O barakaya dozer halatı bağladı, çekti. Bizim bina çöktü. Ankara'dan telefonlar geldi. Müfettişler görevden alındı. Hepsi Ankara'ya çekildi. Ondan sonra kanun çıktı. 17. maddeye bir kanun ekledi. Çünkü bir tane ev değil, üç tane ev değil, 100 tane ev değil, 1000 tane ev. Yani 20 bin tane evden bahsediyoruz. Bu kanunda buraları, bu tür yerleri yayla alanı olarak çıkarma, ilan etme yetkisi verildi ama ormandan çıkmadı ama yayla alanı olarak izin verildi. Bu izin içerisinde bir değerlendirilen yer ama fiilen görüyorsunuz orman olarak tabii.
Bir şey sormak istiyorum. Hangi orman çiftliği hangi sitede de?